Anne. Anne. Bak Ceren gitti. Babaannem gitti. Bak sırf sen dedin diye sustum. Sıktım dişimi, tuttum kendimi, karışmadım. Babaannem arkamdan bağırdı, dönüp bakmadım bile. Şimdi söyle. Bunlar nereye gitti, niye gitti?
Karışmadın. En doğrusunu yaptın.
Anne. Ya ablamı bavuluyla, karnında bebeğiyle nereye yolladılar? Gözünü seveyim söyle ya.
Cemre nerede?
Sen diyorsun ki biri gitsin biri gelsin ha?
Neyi merak ediyorsan Agah Bey şimdi tek tek söyleyecek sana.
Damla, bak kızım. Doktorun söyledikleri üçümüzün arasında kalacak, tamam mı?
Baba ne demek bu yani? Nedim her an iyileşebilir. Büyük bir haber bu.
Nedim. Nedim geldi. Nedim geldi.
Şimdi babana bir söz vereceksin. Hiç kimseye, şu konaktaki tek bir Allah'ın kuluna bile, abine, annene, evet, annene bile Nedim'in durumuyla ilgili tek bir kelime etmeyeceksin.
Baba tamam ama ne...
Söz ver Damla.
Nedim. İyi misin? Çok merak ettim seni. İyi misin?
Nursel. İyi. Artık iyi. Ona iyi gelmeyen, sağlığını bozan herkesten ve her şeyden uzakta.
Karısı. Ceren mi iyi gelmiyormuş ona?
Baba biraz daha açık mı konuşsan acaba?
Agah Bey. Artık şu babaannemle ablamı nereye yolladınız bir söyleseniz. Biz de bilsek.
Ablan doğuma kadar babaannenin gözetiminde başka bir evde kalacak. Annenin rızasıyla tabii ki. Hem kendisine hem de hepimize iyi gelecek bu durum. Münasibi budur.
Neden peki?
Biz böyle konuşmamıştık Agah Bey. Dedim ya sana Cemre ne kabahat işlediyse bu eziyetin farkında olduğundan, gebe kız kardeşini ateşe atamadığından, biz ona inanmadığımızdan işledi dedim. Hani aklayacaktın kızımı? Hani kapını açıp elini öptürecektin?
Kapımı da açtım, elimi de öptürdüm. Ama aklanmak deyince orada duracaksın Seher'im. Sayende yuvamda dönen oyunları kuyruğundan yakaladım. Sağ ol. Bu yüzden sırf senin hakkını vermek için gözümü kapadım. Madem evliler dedim, birini içeri alıp diğerini dışarıda bırakmak olmaz dedim. Kızını da düne kadar soyadımı koparıp alırım dediğim oğlumu da sana mükafat olsun diye aldım şu kapıdan içeri.
Sırf oğluna hırsından inat olsun diye böyle yapıyorsun. İçeri alıyorsun ama benim kızımın yüzünü yerden kaldırmıyorsun.
Sen bunun adına inat dersin belki Seher'im. Ama ben maymun gözünü açtı derim. Benim gözüm artık yuvamdaki herkesin üzerinde. Çatımın altında kalem dediğim evimin dört duvarının arasında karnında kanımızdan kan taşıyan el kadar kız onca zaman ciğerimi dağlamış da gözüm görmemiş, ruhum duymamış. Madem öyle, bundan böyle bu evde kimse ak değil. Ne çocuklarımın anası kaçar bundan sonra gözümden, ne de kendi öz be öz oğlumun üzerine kırpmam gözüm. Bu saatten sonra o kuyruğundan yakaladığım ne varsa ama çekerek, ama sökerek, ama eze eze o kuyruğun başını bulana dek kimse ama hiç kimse ak değil bu köşkte.